Şimdi dilimde aşk narası kelimeler akortsuz. Sus pus olmuş ellerimde notası. İhanetin asasına asılmış zaman. Yangınım buluta kan damlatırcasına soğuk. Avuçlarımda ıtır kokusu, kirpik uçlarımda külçe. Mavzere gömülen ruhum, küller içinde parya. Mülteci duygularım dalgasız yürür viran şehirlere. Fırçasında kargaşa, boyamakta mahşerin duvarını alev rengi. Kızıl narılar tutuşur saçlarımda. Bir beste çalar hüznün etekleri, akordunda sızı, düş yağmurunda arya. Şah damarımda tuttuklarım, kara basan misali ağır, dondurur güneşin parmaklarını. Yalnızlığım filizlenir gözlerimde. Uçar hülyalara susuzluğum, öperim çatlak dudaklarımla küf kokulu gövdeleri. Buz yeşili hayallerim, masal dağında karya. Küf kokulu gövdeleri, buz yeşili hayallerim, masal dağında karya.